Şimdi anneciğim bunlar aldıklarımız sana göstermek için. Bu kameradan nasıl görünür bilmiyorum ama kocaman. Salata kabı, modern salata kabı var. Bundan iki tane var. Porseleni kaliteli, ikinci el kalite değil. Bunu kutusundan şimdi şu kutudan ben çıkarttım. Kare tatlı tabağı Mado'nun, Mado'nunkinden.
Domates zaten ya Orhan.
Bundan dört tane var. Markası da neymiş? Samponi. Bunlar onun büyük kare tabaklar. Bundan da dört tane var. Bunda porselen kaliteli. Bunlar da bizim kendi salata tabaklarımızdan. Bundan da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bundan var. Şöyle bir tane çerezlik.
Salata bunlarla karış.
Abi tabağa bak. Şükrü abi. Baksana ona abi.
Süper.
Parası da süper moruk.
Malzeme güzel.
Bunun kaşıkları var, getirecek.
Şunlara bak. Ne vermeyiz ki bunlardan.
Bir de bu var. Bir de artı e, üç dört koli de bardak var. Belki daha fazla. Rakı bardağı, viski bardağı, beş koli bardak var.
Ne var?